Finaldeydi. Rakibi Abdullah Toprak'tı. Kazanmış, Türkiye şampiyonluğuna ulaşmıştı. Kırmızı mayo ile izleyeceğiz Murat Dağ ki ülkemizi büyüklerde Dünya Avrupa Şampiyonalarında temsil etmiş bir güreşçi.
iki bin yirmi dört Büyükler Grekoromen Güreş Türkiye Şampiyonu Nazmi Avlucu adıyla yapılıyor.
Yine mavi mayoyla Muhammed Ali Göçmen. O da yirmi yaş altında, yirmi üç yaş altında ülkemizi temsil etmiş bir güreşçi.
Yorumcular Faruk Mutkan ve Mahmut Demir.
Müsabaka başladı. Muhammed Ali'nin
Ben Ata Karatas, iyi seyirler diliyorum.
koltuk altına doğru hamleleri dikkat çekiyor.
Murat Dağ Ankara Aski,
Murat da karşılık verme çabasında görünüyor bu bölümde.
Göçen ise Sakarya Büyükşehir Belediyesi. Müsabakalar Çorum'da.
Blokajını sağlam tutma çabasında şu anda Muhammed Ali tecrübeli rakibi karşısında.
Tabii ilk dakikalarda ikisi de kontrollü güreş yapıyorlar. Bir otuz saniyelik süre böyle geçiyor.
Şimdi koldan çekti. Evet, bir tartmayla geçiyor zaten. Bildikleri güreşçiler birbirlerini, rakiplerini tanımıyor olamazlar. E, Murat Dağ'ın daha tecrübeli olduğunu ifade etmiştik.
İlk elli beş ve altmış üç kilogram yaklaşık iki ile üç dakika arasında müsabakalar sona erdi.
Muhammed Ali skoru bir sıfır yaptı. Bakmayın, Muhammed Ali'nin arkasında dağ olduğuna belki Uğur da deniyor olabilir.
elli beşte Ömer Halis, altmışta
Ramazan karıştırılmış da olabilir izleyenlerimiz için. Mavi mayoyla Sakarya Büyükşehir Belediyesi güreşçisi Muhammed Ali Göçmen.
Mehmet Çeker şampiyon oldu.
Murat Dağ şimdi partnerde direnç gösterme çabasında.
Evet, Murat Dağ süpleks çekiyor.
Şimdi karın bölgesinde rakibinin kollarını bağladı. Biraz boşluk var. Sağlam bir tutuş olur mu?
Şey, Murat Dağ diyorum.
Soluna doğru yöneldi çırpma için. Sonrasında sağa doğru tur. Bir an çözüldü. Bir kez daha, bu kez göğüs çaprazından bir fırsatı daha olacak mı?
Ee, Muhammed Ali.
Sökme çabası.
Evet, çırpma çalışmaya çalıştı.
Murat Dağ kontratakla karşılık verme çabasında ama istediği hamle yapamadı Muhammed Ali.
Olmadı.
Buna Murat Dağ da izin vermedi.
Murat Dağ kırmızı mayo.
Yerde bu tekniklerde o bağlamalar son derece önemli. Ee, minik bir boşluğu asla affetmiyor.
Ama enteresan, Murat Dağ'ın mayosunu giymiş.
Yani tek bir vücut haline gelmesi gerekiyor güreşçilerin o hamlelerini yapabilmeleri için ya da çok sağlam bilek gücüne ihtiyaç var.
Şimdi bazı o bilek gücüne her türlü şartta ihtiyaç var. Ee, her sporcunun kendine has oyunları var. İşte belkündesi var, süpleksleri var. Yerde çırpmaları var. Ee, kendisiyle tabii bunlar şimdi birbirine denk sporcular. Her tekniği uygulamak o kadar kolay değil. Ee, ama yakaladıkları zaman da e, dört puanlık oyunlar çıkarabiliyorlar.
Az önce bir çarpışma oldu ve bir küçük darbe aldı Muhammed Ali.
Evet, Murat Dağ kırmızı mayo. Ama enteresan, mavi mayo da üstünde Murat Dağ yazıyor.
Ve kenarda tedavi görüyor. Murat Dağ da minderde rakibini bekliyor. O tedavinin tamamlanmasından sonra mücadele devam edecek.
Köşede Rüstem Hoca solda Sakarya'da görev yapıyor.
Murat Dağ iki bin on sekiz Dünya Şampiyonası, iki bin on yedi Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsil etmişti.
Dağıstanlı hocalarımızdan.
iki bin on yedi Avrupa Şampiyonası'nda bronz madalya mücadelesine çıkmış beşinci olmuştu ki şu anda kariyerinin en önemli derecesi olarak görülüyor bu.
Yan hakemimiz.
Ayrıca İslami Dayanışma Oyunları'nda geçen yıl bronz madalya elde etmişti Murat Dağ. iki bin yirmi üç yirmi yaş altı dünya üçüncüsü Muhammed Ali Göçmen.
Evet, e, mavi köşede Zafer Başar.
İlk yarıda daha aktif kaldı. Pasif düşürdü Murat Dağ, puan aldı. Partnerde istediğini yapamadı ama şimdi yine tedavi sonrasında da aktif.
Öbür tarafta kırmızı köşede Murat Dağ'ın köşesinde de
Geri adımlamasını sağladı şimdi Murat Dağ'ın.
Erkan Ülvan
Bir kez daha yükleniyor. Göğüs göğüse iki güreşçi de kollar, eller birbirlerine karışmış durumda.
ve Rahman Bilici görev yapıyor.
Boşluk vermeme çabasında iki güreşçi de özellikle koltuk altlarını kapatıyor Murat Dağ. Devrede son saniyeler artık. otuz saniye kaldı karşılaşmanın ilk yarının tamamlanmasına.
Yorumcularımız Faruk Mutkan'la Mahmut Demir şampiyonumuz.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden Muhammed Ali'nin Murat Dağ karşısında, Aski'den Murat Dağ karşısında üstünlüğü var. bir sıfır tabii ama o bu şekilde devam etmeyecektir.
Mahmut Demir bildiğiniz gibi Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonu.
Yok şimdi
Bakalım ikinci yarıda Murat Dağ daha aktif olmak zorunda değil mi kuşkusuz?
devrenin son saniyeler olduğu için e, Muhammed yani mavi mayolu sporcu pasivite çıkmayacağını bildiği için
Türkiye'de üç aparatı taşıyan dokuz güreşçi var.
Daha rahat.
aktif rahat duruyor ama ikinci devrenin başında e, ihtar verebilirler. Muhammed Ali onun için daha aktif başlayacağını düşünüyorum.
Devre oldu.
İşte devre tamamlanıyor.
Rahman Bilici ve Erkan Ülvan köşede.
Keseri kesen harika karşılaşmalar izliyoruz. Türkiye Şampiyonası'nda hem mini üçüncülük karşılaşmalarında hem de final mücadelelerinde
Askit Spor'dan. Teknik adamlar.
belki televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz olabilir. Şu ana kadar iki siklet tamamlandı.
Öbür tarafta da Zafer Başar ve Rüstem Hoca beraberler.
Üçüncü siklet bu. yetmiş iki kilo final karşılaşması.
Şu anda denk bir müsabaka geçiyor.
elli beş kiloda Ömer Halis Recep Şervan Çınar'a tuşla üstünlük sağladı. altmış üçte Mehmet Çeker Erhan Karakuş'u teknik üstünlükle yendi.
Rüstem Hocamız Dağıstan kökenli.
Ve yetmiş iki kilo final işte ekranlarınızda ikinci yarı başlıyor.
<coughs> Zafer Başar dünya ikincisi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Güreş Takımı Teknik Direktörü. Burada Ebu Bekir Yılmaz da var. Evet, Güreş Stas'ın
Şimdi Murat Dağ biraz daha rakibinin üzerine gider pozisyonda.
yetişen sporcularımız Zafer'le
Ama diğerine ihtar almamak için o da aktif olacak.
İşte
Nuri, Ebu Bekir.
Bak dediğimiz gibi ikisi de hareketli başladı.
harika.
Evet, durum bir sıfır.
Tabii eğer yine üstte oyun çıkmazsa hakem seçecek bir tanesini.
Tabii yok maviye
Evet, uyarmaya başladı Muhammed Ali.
Muhammed'e pasifte gelecek gibi.
İşte kütle üstüne Muhammed Ali rakibinin Murat Dağ şimdi.
ama Muhammed Ali aktif duruyor. Hakem tereddüt etti Yani ihtar kaldıramıyor.
Ama yine de Muhammed Ali uyardı.
Çıkrık Kulüp Başkanı Seyrani Güneş geçiyor kenardan.
Murat da üzerine gittikten sonra yine müsabakada durduruyor müsabakayı. Bir kez daha bir çarpışma var. Bu defa bir kanama yok. Ortada ayakta devam. iki dakika yirmi saniye kalan süre.
Allah Allah. Evet.
Koldan çekti. Arkasına geçti. Muhammed Ali şimdi indirebilecek mi? Murat Dağ sıyrıldı.
Evet, alamadı. Çok büyük fırsatı kaçırdı.
Aslında çok güzel supleks pozisyon var değil mi?
Murat tam bir tutuş olmadı. Murat Dağ da sağlam karşıladı hemen. Tehlikeli olabilecek bir pozisyondu Murat Dağ için ama Muhammed Ali bundan yararlanamadı.
Evet, korakor derler ya, öyle bir koltuk altı savaşı var.
Halen daha bir seçim yapabilmiş değil. Karşılaşmanın hakemi yine Muhammed Ali'yi uyardı.
Evet.
Biraz daha uyarılar devam ederse skor bir bir olacak gibi görünüyor. Murat da bir birlik skoru eline geçiriyor.
Yok.
Ve eşitlik halindeki avantajı da yine eline geçiriyor. Parterde istedi.
As- aslında ihtar verilecek bir pozisyonda yoktu yani.
Doğrusu.
İkisi de aktifti çocukların.
Mahmut Demir hocam iyidir, doğru söylüyor.
Ama dediğimiz gibi işte birini seçiyor hakem. Seçmek zorunda. Kural gereği evet.
Ama seçmek zorunda olduğu için kural gereği, evet.
Yapacak bir şey yok bunun için. Ya parter pozisyonu oluşturulmalı. Hangisinin aleyhine olacağı işte biraz daha belki bazı anlarda daha aktif olan Murat Dağ için gösterildi.
Evet, Murat da avantajlı şimdi.
Henüz düdük çalmadı. Parter pozisyonu şu anda iyi kurulamadı. İşte bir kez daha sökme çabası içerisinde
Aa,
Evet, çırptı.
çırpıyor, üç bir yapıyor. Bir çırpma daha gelir mi?
Durum üç bir.
Murat Dağ yine yüklendi. Ama tam bir hakimiyet
Evet, son
evet Murat.
kuramadı ve üç bir öne geçiyor müsabakada.
bir dakika yirmi beş saniye.
Şimdi e, mayo arkasındaki isimlere izleyiciler takılmasın. Bazen sporcular birbirlerinin mayosunda giyebiliyorlar.
Evet, Mahmut Demir demin bizim yaptığımız açıklama yapıyor. Bravo.
Evet, şimdi dengelemek için kırmızıya pasifite verdi.
Puan yok ama isterse yerde alabilir.
Tabii yerde deneyecek.
bir dakika altı saniye var karşılaşmanın tamamlanmasına.
Çok büyük bir şans bu avantaj. Gerçekten güzel, adaletli bir karar bu.
İyi bir süre. Muhammed Ali üstünlüğü eline geçirebilir.
Grekoromen güreşte.
Eşitlik halinde iki puan alması halinde, eşitlik halinde avantajı eline geçirecektir.
Kural olarak güzel yani.
Ama e, Berkündesi falan da deneyebilir. dört puan da çıkabilir.
Tabii neler neler çıkabilir. Yani en e, olabilecek e,
En asgari iki puan alır diyorsunuz.
evet olabilir bu ihtimal söz konusu.
Doğru.
İki puan alırsa avantaja geçer.
Müsabakanın en kritik anı şimdi.
Yine parter pozisyonu kurallara uygun kurulamadı. Düdükle hareket etmesi gerekiyor sporcuların. Çünkü kontağı sağladıktan sonra kontak sağlanacak ve düdük çalacak. İşte şimdi göğüs bölge, rakibinin karın bölgesinde kollarını bağladı Muhammed Ali. Kritik hamle bekleniyor. Direniyor Murat Dağ. Bir an söktü. Bir hamle fırsatı daha olacak mı? Şimdi çırpıyor.
Evet.
Ama tam üstünü kuramadı.
Aa,
Hemen kontratakla karşılık geldi.
Yakaladı.
Puanlar karşılıklı gösterildi. Murat Dağ skoru beş üç yaptı. Köprü pozisyonunda tutuyor. Tuşa gidebilir her an. İşte yükleniyor Murat Dağ. Direniyor Muhammed Ali. İtiraz geliyor. Mavi köşeden. Müsabakada devam ediyor. Son saniyeler artık. Son otuz saniye içerisindeyiz. Tuş için yükleniyor Murat Dağ.
belki köşeden
Herhangi bir sonuç alabilecekler mi? Burada uzun bir süre tutma fırsatı olabilir kuşkusuz güreşçinin.
on beş saniye var.
Son on beş saniye içerisindeyiz. Yükleniyor bir kez daha. Yüklendi Muhammed Ali kaldırmak için kendisini yerden ama o tuş pozisyonunda şimdi tutuyor. Bir kez daha yüklendi Murat Dağ. Son saniyeler artık. Süre mi bitecek yoksa tuşla mı tamamlanacak? Sonunda müsabaka tamamlanıyor. Bıraktı orada rakibini son saniyelerde.
ayak ayak var diye itiraz ediyor abi.
Evet, şimdi itiraz elbette ki e, görüşülecek.
Evet.
O neler oldu, neler yaşandı hep birlikte göreceğiz. Murat Dağ skorboardda beş üçlük üstünlüğü var. Muhammed Ali Göçmen üzüntü içinde iyi bir ikinci yarı geçirmişti aslında. Çırpmayı da tutmuştu ama işte o az önce ifade ettiğimiz boşluk Murat Dağ'ın işine geldi. Kollarını tuttuğu e, andaki o boşlukta güzel bir kontra, evet güzel bir kontratak yaptı.
Güzel parat yaptı ya.
Ama görüntülü değerlendirme sistemi devrede, şimdi o inceleniyor. İbrahim Cicioğlu hemen görevinin başında. Bu arada onun da Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi tarafından şeref madalyasıyla e, taltif edildiğini de hatırlatalım. İbrahim Cicioğlu Fair Play ödüllerinde sportif kariyer kategorisinde şeref diplomasına layık görüldü. Ve itiraz reddedildi. Dolayısıyla skor altı üç oldu. Murat Dağ Türkiye şampiyonu.